Selamlar dostlarım. Kingdom Classics'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde de krallığımıza adam toplamaya devam edeceğiz. Ee, tekrara düşmüş gibi olabilir ancak krallığımızı güçlendirmemiz lazım. Dolayısıyla adam topluyorum. Hani bütün insanları topladıktan sonra ve krallığımızdaki adam sayısını arttırdıktan sonra yapacağım şey belli. Gidip düşmanın aha şuradaki inlerini başlarına yıkacağım. Hemen şuradaki abimizi de çağıralım krallığımıza. Ve batı tarafına doğru ilerleyip zaten kesenin ağzı taştı. Paramızı şuradaki efsunlara yatıralım. Güzel. Üçledik. Bu arada her gün geçtiğinde sanırım bir tık düşüyor efsunlar. Yanlış görmediysem. Bu arada saklanan var mı burada? Göremiyorum ben. E, iki taraftan da birer kişi aldık. Daha fazla insan lazım bize. Burası yükselmiyor değil mi daha fazla? Hayratımızı daha fazla yükseltemiyoruz. Devam. Doğu yönünde ilerleyelim. Şimdi krallığımızda ne kadar adam var? Şurada bayağı bir ordumuz var aslında. Dur yok yok sizden para almayacağım şu anda. Zaten kesenin ağzı doldu taştı. Şurayı yükseltsem mi? Aslında yükseltebilirim. Şuraları da yükseltelim ya. Ama geçenki gibi olursa büyük sıkıntı. Çünkü yükselttim, insanlar ayrılmışlar oradan, nöbet yerlerinden. Şurayı da aynı şekilde yükseltelim. Ee, şuraya ok üretmek istiyorum. Daha doğrusu yay. At okçu. Var mı parası olan? Parası olan atsın. Eyvallah çiftçi kardeşlerim. Doğu tarafına doğru gidelim. Yine geliyor. Düşmana karşı zafer kazanmamız lazım. Güzel, yine hallettik. Hemen batıya ilerleyelim.
Burada bir tane okçumuz var. Yine nöbet yerlerini terk etmişler. Aldık bir altın daha. Hemen batı yönüne doğru at koşturmaya devam. Krallığımızın asker sayısını daha da fazla arttıralım. Bu arada buraya da saldırmışlar. Sen al şu parayı. Git bakayım krallığa. Kardeşim sen de geç krallığa. Umarım kapı açık değildir. Değil. Gayet güzel. Hemen şuradaki arkadaşımızı da alalım. Aa, bir kişi daha var. Ee, herkese yetecek para var. Al o parayı. Tamam. Tabii ki şuradaki efsunu yükselteceğim. Yine düşmüştür muhtemelen. Tam tahmin ettiğim gibi. Yükseltelim ve geri dönelim. Güzel. Yeni almış olduğumuz arkadaşlar ilerliyor. Ee, sen de al paranı. Sen de gel. Ne kadar çok insan olursa o kadar çok güçlü oluruz. Birlikten kuvvet doğar diye boşuna dememiş atalarımız. Var mı para? Eyvallah. Sende var mı babuşum? Sende yok. Sende var mı? İki altın iki altındır. Teşekkür ediyorum. Ee, buradakiler ikilemiş. Buradaki nöbet yeri terk edilmiş. Ya gerçekten çok ayıp ya. Nöbet yerlerinizi terk ediyorsunuz. Hoşuma gitmiyor bu durum. Var mı paran? Yok. Senin var mı? Yok. Senin var mı? Var. Hem de bayağı var. Güzel. Güneş batıyor. Ee, şu geceyi atlatalım. Bir bakayım şuradaki asker sayısına. Var mı para atan? Para atan yok. Dur bakayım şöyle bir. Ananı yiyeyim. Yaratıklar çıkıyor sanki. Çıktı. Kaç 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 geliyor.
Bir tane daha çıktı. Kaçalım hemen. Ananı yiyeyim. Kaç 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 kaç. Oo. Bu sefer sağlam geldiler ha. Mancınık olmasa hepten taklaya geleceğiz. Kapanmış. Ee, dur bakayım. Yeter mi lan bu kadar ordu? Bilemiyorum ki. Neyse dur batı yönünde gidelim. Daha da fazla insan alalım krallığımıza. Şimdilik sorun yaşamıyoruz. Umarım yaşamayız da. Yine kesenin ağzı doldu. Ya üretelim hemen. O bir altın çok önemli. Kasadan bir altın çıkıyor. Saçmalığa bakar mısın? <laughs> Hemen hızlıca batıya doğru ilerliyorum. Daha fazla insan çekelim krallığımıza. Kardeşim sen al şu parayı gel bakayım. İlerle. Şayet açık değilse şuradaki portal değil. Gayet güzel. Birkaç kişi daha alacağım buradan. İki kişi var. Ee, sizler de alın şu paraları. İlerleyin. Ve tabii ki efsunumuzu her zamanki gibi yükseltelim. Atım koşarsa bir de çok memnun olacağım. Güzel. Doğruca geri dönüyorum. Sağda solda takılmadan bir dört kişi daha çektik kralda. Ee, geçit açılmış. Hemen kaçalım. Koşun abi koşun. Geliyorlar. Al sen de parayı koş. Koş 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 koş.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok cömertsiniz bayım. Var mı sende? Sende de var. Gayet güzel. Yani halkımız olmasa biz bir hiçiz. Yay üretelim bir tane daha. Yine akşam oldu bu arada. Bu sefer batıya bakacağım. Az önce doğuya bakmıştım. Yok mu gelen giden? Geliyorlar. Fırlat. Ananı yiyeyim, o ne? Lan kusuyor bu. Troll gibi bir şey geldi. İyi, öldürdük. Yalnız işçilerimiz olmasa duvarı belki de kırmışlardı çoktan. Ben şöyle ilerlemeye başlayayım. Muhtemelen geri çekilmişlerdir. yirmi beşinci gündeyiz. Yok, yirmi altıncı gündeyiz pardon. yirmi beş değil, yirmi altıdayız. Güzel, açık değil portal. Yalnız eleman yok diyecektim. Şurada bir kişi var. Hemen al şu parayı. Efsun'u tekrardan güçlendirelim. Artık trollerle gelmeye başladılar. Ee, korkuyorum yakında helikopter, tank falan <laughs> icat edip gelecekler diye. Hemen doğuya doğru ilerleyelim. Bir Gandalf'ımız yok ki. Bir Gandalf'ımız olsa You shall not pass der. Onlar da geçemez.
Aha şurada iki tane şey var. Çulsuz var. Bunlara para vereyim mi? Hemen koşun krallığa. Üç kişi üç kişidir. Atımız tabii ki yine her zamanki gibi su kaynattı. Burnundan buhar ata ata geriye dönüyoruz. Bu arada yayımız kalmamış olabilir. Hemen yay üretelim. Ee, şunlardan da paraları alalım ki. Varsa çiftçi kardeşlerimizden. Teşekkür ediyorum. Gerçekten çok cömert insan bunlar. Seviyorum çiftçileri. Ee, tam tahmin ettiğim gibi. Kalmamış yayımız. Çiftçi kardeşim var mı senin para? Gayet güzel. Dur daha fazla vermeyin. Yine suya düşecek çünkü. Ee, o attığın paraları kendin al. Güzel. Burası... Atmayın atmayın para atmayın bana. Yükselteceğim yer de yok ki babuşum. Parayı harcasak şöyle sağda solda. Verme para verme. Kurban olayım para verme. Aa bak şurası yükselir. Burası da yükselir. Ama işçilerimizi meşgul etmeyelim şimdilik. Yine akşam oldu. Kesinlikle hayvan gibi gelecekler. Şu batı tarafına bakmak istiyorum. Atma atma para atma bana. Risk alalım mı? Tırsa tırsa ilerliyorum şu anda. Ee, şunu al. Koş bakayım. Şu an büyük bir salaklık yapıyorum muhtemelen.
yirmi yedinci gündeyiz. Bir dakika bir dakika, ne oluyor? Sabah oldu. Şş, alo. Lan sabah oldu. Lan namussuza bak. O, sabah da geliyor bunlar. Ne iş? Dur, he, hazır kesemiz ağzına kadar dolu. Ee, şuralara bir harcama yapalım. İşçilerimiz de boştayken daha da güçlensin. Surlarımızdan ziyade şu gözetleme kulelerimiz. Keşke daha fazla mancınık basabilsek şuralardan. Ama olmuyor. Burayı da yükseltin. Ee, hemen batı yönde ilerleyip Efsun'u geliştirmek istiyorum. Çünkü Efsun'u geliştirmeyi unuttum bugün. Umarım kapıları açık değildir hala. Çok güzel bir tane evsiz var. Hemen koşsun o krallığa doğru. Hay kapınız batsın sizin. Yine çıktı şerefsizler. Geliyorlar. Kaç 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 kaç. Yalnız böyle sabahtan da bunlar duracaksa bu şekilde al parayı git. Harbi diyorum bunlar şey gibi ya. Adını sen söyle. Bak ismi gelmiyor aklıma. Yan kesici mi denir bu? Hani şey yaparlar ya. E, bıçak bıçak çekerler ya, onun gibi. Para attık, hemen parayı aldı kaçtı. E, şu anda yükseltmeyeceğim bu tarafı. Bu arada doğuda işler ne alemde? Bir sıkıntı yoktur umarım. Bakalım şöyle bir. Abicim para vermeyin bana ya. Geliyorlar mı yine?
Geliyorlar, kaç kaç kaç. Çok iyi ya, bu savunmayı geçmeleri zor biraz. Gayet güzel. De yine paraları saçtık sağa sola. Daha fazla adam toplayalım. Umarım o kapıları kapanmıştır. Çünkü ilerlemek istiyorum artık. Kapılar yüzünden ilerleyemiyordum. Şurayı da yükseltelim. Burayı da yükseltelim. yirmi sekizinci gündeyiz. Her yeri fullledik sanırım. Hemen batı yönünde at koşturalım. Varsa şunları da alalım. Bu arada süremiz doldu ancak şöyle yapacağım. Ee, base'e, yani ana üssümüze, karargahımıza döndüğümüzde sonlandıracağım videoyu. Ee, şuradaki insanları bir almak istiyorum. Aynı şekilde efsunları yükseltmek istiyorum. Çünkü muhtemelen yine düşmüştür. Ha, bir kalmış. Hmm, daha da arttıralım bunu. Ya keşke sınırsız kalsa şunlar veya ana üssümüzde olsa, böyle yakın bir yerde olsa. Kolaylıkla yükselsek. Çünkü buraya kadar gitmek canımı sıkıyor. Ya da ne bileyim abi, hani şöyle işçi alım yeri falan kursak. Şu adamları da arayıp para vermek yerine mesela bunlar gelseler krallığa iş isteseler biz versek onlara falan. Ama o zaman oyun olmaz değil mi? <laughs> Neyse hemen dönelim hızlıca. Hatta dönerken yavaştan sonlandırabilirim. Umarım anlatımımla sizlere keyif verebilmişimdir. Bir sonraki Kingdom Classic serimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.